Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere daha önceden attığımız videolarla ya da sitelerle alakalı bazı bilgilendirmeler yapacağım arkadaşlar. Ee, ilk olarak black nokta com'dan başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, uzun bir süre önce, yaklaşık iki hafta önce falan black nokta com'la alakalı bir video paylaşmıştım. Ve o videoyu şu anda bin beş yüz izlenme civarlarında olmuş. Ve o linkten kayıt olan birçok kişi var. Arkadaşlar elinizden geldiği kadar, yani bu videoyu görüyorsanız mutlaka ve mutlaka bana Telegram'dan ulaşın. on dolarınız şu an hesapta olması lazım. K Y C işlemi yaptığınız anda on dolarınız hesapta görünür olacak. Ee, şöyle hatta o videoyu göstereyim size. Bakın kayıt işlemleriyle alakalı, bakın çekim işlemleriyle alakalı bir video atmışım beş gün önce. Ee, o videoyu da ne zaman attım? Heh, şurada bakın. üç hafta önce atmışım.
E,
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da yaklaşık bir nokta dört bin izlenmiş. Ee, bun, ya bu yani şuradaki link sayesinde kayıt olan çok kişi var. altı Mayıs'tan önce kayıt oldukları için e, bunu söylüyorum tabii ki. Yani eğer bu videoyu görüyorlarsa mutlaka ve mutlaka bana ulaşsınlar. Çünkü on dolarları hala hesaplarında arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, zaten yardımcı da oluyoruz herkese. Yani şöyle bir mail geliyor arkadaşlar bu arada. Yani e, mailinize girdiniz, baktınız şöyle bir mail geldi diyelim. Direkt şuraya tıklayarak, şu altta kripto black nokta com yazıyor ya, buraya tıklayarak e, direkt olarak hesabınızı aktive edebiliyorsunuz. Nasıl olacağını anlamak istiyorsanız da az önce gösterdiğim beş gün önce attığım video ile alakalı e, bazı şeyler söyledim biliyorsunuz. O videoyu tıklayarak e, nasıl kazanmanız gerektiğini anlayacaksınız zaten. Eğer anlamazsanız e, bana mutlaka şeyden, e, Telegram'dan yazın. Ama arkadaşlar şuna çok dikkat edin. altı Mayıs'tan önce olması gerekiyor. Çünkü altı Mayıs'tan önce kayıt olanlar için e, para veriyorlar. on dolar veriyorlar. E, bu arada arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyeyim. Lütfen ve lütfen videoları detaylı bir şekilde, yani e, atlatmadan izleyin. Çünkü atlattığınız zaman bazı sorular geliyor bana. İşte yok şöyle yok böyle yapamadım. Şu olmadı bu olmadı tarzında şeyler geliyor. Videoları sonuna kadar izlemedikleri için e, anlamayabiliyorlar. Zaten videoların içinde zaten detay var. Onu da söylemiş olayım size arkadaşlar. E, bu mail, mail bu şekilde geliyor arkadaşlar. Onu geçtik. Arkadaşlar size Telegram'dan şimdi e, ne kadar kişiye yardımcı oldum onları da göstereyim. Bakın burada birçok kişi var arkadaşlar. Mesela Abdullah arkadaşımız var. Hakan arkadaşımız var mesela. E, mesaj, yani video duraklatarak mesajları da okuyabilirsiniz diyorsanız. Ya ben buradaki arkadaşların hepsine e, yardımcı oldum. Hani bazılarının yatırma durumu yoktu. Bazılarının vardı. Anlamadıkları yerler vardı mesela. Giriyorsunuz mesela arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz. Adam mesela hesabına Para atamıyor diyelim, örnek veriyorum. E, bu normal bir şey yani, olabilir. İnsanların hani e, maddi durumlarıyla tabii ki yargılamamak gerekiyor ama e, olmayabilir. Siz bana Telegram'dan yazın. Ben size her türlü yardımcı olurum. E, yani olmadı Doge'yi sizin hesabınıza atarım. Oradan sonra beraber çekeriz. Anlaşırız, hallederiz yani, öyle söyleyeyim. E, bakın burada da gösterdiğim gibi arkadaşlar şu şekilde. Bakın mailler bu şekilde geliyor. Bu arkadaşımız e, altı Mayıs'tan önce attığı için, şey altı Mayıs'tan sonra attığı için ona on dolar gelmedi tabii ki. Bakın bu da Büşra diye bir arkadaşımız. Ee, buna da işte yani yatırma işlemlerini falan yaptık. Hesabındaki Doge'yi e, çektik kendimize. Bakın yüz dokuz Doge olmuş yani dokuz nokta doksan dolar. E, yüz dokuz Doge olmuş ve bunu da on dakika içinde çektik zaten. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, Doge ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bakın şuradan daha da hala da gidiyor ya. Bir sürü kişiye yaptık. Ben bunları size göstereyim diye ayırdım. Ee, bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani ekstra bir durum yok. Onun dışında Traxal'la alakalı biraz bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Traxal hala devam ediyor. Bir de etkinlik yayınladılar şimdi. iki yüz kişiyi davet ederseniz seksen dolar değerinde e, bir ödül kazanıyorsunuz. Direkt hesabınıza atıyorlar. Benim bugün hesabıma attılar. Hatta şöyle göstereyim. E, ben bunu Traxal'a da attım. Bunun bir yetkili üyesi var gerçi. Şöyle Binance'a gireyim. Ya arkadaşlar çekmediğim bir şeyi, para çekme, çekmiyorsam size kesinlikle işte bundan para çekiyorum, şöyle oluyor, böyle oluyor tarzında bir şey söylemiyorum. Bugün bugün işte e, bana gelen para arkadaşlar, e, Traxal'dan iki yüz kişiyi davet ettiğim için seksen dolar e, ödül verdiler bana. iki yüz kişiyi ama nasıl davet edeceksiniz arkadaşlar? Bunların I P'leri farklı olacak ve robotlarını aktifleştirmiş olacaklar. Robotla, robotlarını aktif etmeyen arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle para kazanamıyorlar. Yarın bir gün hesaplarına geldiklerinde neden para gelmemiş diye sormasınlar lütfen. Ee, bu şekilde şuradan gelecekler, robotlarını şu şekilde bakın etkinleştirmeye basacaklar. Şu şekilde duraklat olacak. Duraklat olunca robot aktif olmuş oluyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, Traxal'la alakalı söyleyeceklerim de bu kadar. Bu arada arkadaşlar belki Pemex'i biliyorsunuzdur. E, Pemex daha önce Türkiye'ye bonus sistemini kapatmıştı. E, şimdi yeniden açtı o bonus sistemini. Geliyorsunuz şuraya arkadaşlar, bonus kısmına. Ya kay-, kayıt linkini aşağı bırakacağım zaten. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Bakın şurada sosyal medya görevi var. Arkadaşlar bunu yaptığınız anda size on dolar para geliyor. Yani bunu iyice bakın. Ee, yaparsanız on dolar para geliyor. Zaten şurada öğren kazanlar var. Onlar daha açılmadı galiba.
Ya onlar daha açılmadı galiba benim bildiğim. Ee, neyse arkadaşlar, bonus sistemine geliyorsunuz. Şuradaki bonusa. Tabii K Y C yapmanız gerekiyor. Daha sonra bu bonus alabiliyorsunuz. on dolarlık bonus var. Bunu alıyorsunuz mesela Twitter hesabınızın kullanıcı adını giriyorsunuz. Buradan Twitter'dan onların hesabını falan retweetliyorsunuz. Şey, takip ediyorsunuz, retweetliyorsunuz. Ee, daha sonra on dolar hesabınıza yatıyor. Tabii ki bu, e, bir vadeli işlemler bonusu. Vadeli işlemlerde kullanıyorsunuz. Kar elde edersiniz de kendinize alabiliyorsunuz bunu. E, bu da güzel bir bonus diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar Rain'i göstereyim size. E, Rain'de ben birçok kişiye yani üye olmayın, para dağıtmıyorlar dedim. Ama geçen gün, e, ya benim hesabıma üst üste para geldi Rain'den. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, yani, e, ya normalde gelmiyordu. Ben Rain videosunu çok önceden yayınlamıştım. Sonra birden para gelmeye başladı. Bunda arkadaşlar bakın, e, yani bunu ben söylemiyorum. Rain'in kendi sitesi diyor ki, ben bunu gruba da attım, Telegram grubuna. Diyor ki davet ettiğiniz arkadaşınız olursa diyor, o K Y C işlemi yaparsa siz elli T L'lik bonus, şey elli T L'lik B T C almaya hak kazanıyorsunuz diyor. Bakın bunu ben tekrar söylüyorum. Ben demiyorum. Bunu Rain söylüyor. Paralarını ne zaman yatıracağını gerçekten bilmiyorum. Çünkü borsanın mantığını tam anlayamadım. Basit bir borsa, kötü bir borsa bence. Ee, ama e, paraları bu şekilde yatırıyorlar. Geç yatırıyorlar. Bazen erken yatırıyorlar. Belli olmuyor. Bakabilirsiniz arkadaşlar buradan. Ee, onun dışında tanıtmak istediğim ya da tanıtacağım ekstra bir şey var mı? Bugün zaten e, video gelecek bir tane daha. Ee, bir yeni bir siteyle alakalı, çip sitesiyle alakalı. Ee, şuradan ICEPLEX'e gelelim arkadaşlar. Bakın ICEPLEX'te hala kampanyasına devam ediyor bu arada. Ee, kayıt olan herkese, bakın sadece ki, kimlik K Y C falan yapmanıza gerek yok. Hesap doğrulama falan yapmanıza gerek yok. Sadece kayıt olduğunuz anda size direkt olarak otuz T L'lik B T C veriyor. Ben referans yaptığım için bana on on yirmi iki kişiye referans yaptım. yirmi T L verdi şu an. Ee, kayıt olduğunuzda otuz T L'lik B T C veriyor. Her davet ettiğiniz arkadaşınız için ise on T L'lik bonus alıyorsunuz. Şey on T L'lik B T C alıyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu da güzel bir kampanya diyebilirim. on kişi davet ettiniz. Sonuçta e, yani K Y C işlemi falan yok. on kişiyi davet ettiniz. yüz otuz lira paranızı alır çekersiniz. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. E, lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yani emek gösteriyor sonuçta. E, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Umarım para kazanırsınız. E, Telegram'a katılmayı unutmayın. Yani bir sorunuz falan olursa Telegram'dan yazabilirsiniz. Bazen e, Telegram gruplarında daha önceden linki paylaşabiliyoruz sitelerle alakalı. Çünkü video paylaşmak her zaman e, kısa sürmüyor. Yani en az üç dört saatlik bir işlem alıyor bizim için. E, bu şekilde arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.